Bir hurafe söyleyeyim sana. Efendim der, köpek olan eve melek girmez der. Köpek olan eve melek girmez. Melek nedir? Allah'ın bir kuvvetidir melek. Onun girmediği yer var mı ya? Öyle şey olur mu, öyle saçma sapan laf? O zaman ölüm korkusu galip. Herkes evine birer köpek bağlar. Azrail Aleyhisselam'ı tatile sevk ediverir. Bitti o kadar. Olur mu öyle saçma şey? Ha? Hayır öyle değil. O köpek olan eve melek girmez tabiri nedir bilir misin? Bak sana Hazreti Mevlana tarifini söyleyeyim de iyi dinle ama. O bahsettiği köpek diyor, senin sokakta bildiğin kuçu kuçu değil. Ya o ev, taştan topraktan yapılan ev de değil. Hangisi efendim? Köpek diyor senin nefsani arzularındır. O da kalbinde, evde bu. Acaba anlatabildim mi? Eğer sen âğyarın zararını düşünmeden kasa dolduruyorsan, ekmeğini bir tane almışsın, bir daha almışsın, bir daha almışsın, köpek gibi iki bacağının arasına kıstırıp yiyorsan, karşındaki çırpınıyor. Müslim veya gayrimüslim ne olur insan ya. Can değil mi can? Ah alma ya. Ona bir lokma tattırmıyorsan, onu da kendine iştirak ettirmiyorsan, köpek ahlaklısın. Alem ahirette köpek gibi hâşr olursun dedi Hazreti Mevlana. Öyle diyor. Aslında o köpek girmeyen yere melek girmez. Nefsani arzuların köpeği bu kalbe yerleşirse nazargâh-ı ilahidir. Oraya Allah girmez diyor. Bitti bu kadar. İşte onun için göz yaşıyla, kirpiklerinle kalbini süpür de Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın muhabbeti yerleşsin. Senin kalbini Allah ihata etmiştir. İçin dışın nur olsun ya. Sen Hazreti insansın be kardeşim. İnsan ölmez. Ölmez. Bir odadan öbür odaya geçer.